Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni almış olduğumuz Gaming Kasa adlı bir kasayı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kasanın ismi Gaming Kasa diye geçiyor. Şöyle e, üstünde yazan şeylerini göstereyim ben size. Burada ekran kartı ve soğutucu desteğin olduğu yerler şöyle tam olarak bu şekilde yazıyor. Kutu açılımını ben kargoyu test etmek için, yani sorun var mı yok mu diye bakmak için açmıştım zaten. Tekrar kutusuna koymaya erindim. Şunu bir tutar mısın? Evet. Bu kasayı arkadaşlar Ferdi'ye topluyoruz. Ee, daha önceki almış olduğu kasasından memnun değildi. Onu sattık. Onun yerine bunu aldık. Daha gösterişli ve ışıklı olsun diye. Şu şekilde kasanın arka kısmını açınca arkadaşlar, burada e, eğer daha önce alıp da şu parçaları görmeyen arkadaşlar varsa onlar şu hard disk takılan kısımda oluyor. Bir adet kumandası ve bir adet R G B kontrolcüsü var. Şu parça tabi çıkık olarak geliyor. Ben buraya taktım. Zaten direkt buranın parçası bu R G B kontrolcü ve fanlara güç veren soket. Öncelikle şöyle ben bir kontrolcüden size bahsedeyim. Arkadaşlar kontrolcüde beş bu tarafta, beş de bu tarafta olmak üzere toplamda on adet R G B fan desteği var. Ayrıca iki tane de L E D şerit desteği var burada. Yani bayağı bir donanımlı bir R G B kontrolcüsü var. Ayrıca şurada da bir soket daha var mevcut. Şurada da bir tane var. Bunların şu an ne işe yaradığını bilmiyorum ama şuraya fanlar, şuraya da L E D R G B takılıyor. Hemen şöyle ben bir fanlarımı takıyorum. Daha hiç denemedim arkadaşlar. Burada sizle beraber deneyeceğim. Toplamda üç adet fanımız mevcut. Şöyle bir aparatımız var arkadaşlar. Bununla ister D V D ister hard disk, Molex, tek Molex çıkışlı. İstersen böyle kontrolcülere vesaire bağlanıp denemek için çoktan beridir zaten elimde vardı.
Gördüğünüz gibi fanlardan ses geliyor fakat sesin kaynağını ben buldum. Burada eğer sizde de böyle bir ses gelirse bilin ki fana kablo değiyor. Tekrardan takıyorum arkadaşlar. Tamamdır, sorun yok. Fanlarımız cayır cayır çalışıyor. Şöyle bir kumandasını arkadaşlar, kumanda geldi çalışmadı diyenler için bakın şurada plastik bir şey var. Bunu çıkartın arkadaşlar. Bu pilin bitmemesi için konulan bir şey. Bunu çıkardıktan sonra fanları kapatma tuşu, fanları açma tuşu. Burada otomatiğe basınca kendi kendine fanlar değişiyor. Bu arada fanların bu şekilde güzel bir şekilde geleceğini hiç ummuyordum. Ama aynı resimdeki gibi geldiler. Şöyle bir kırmızı renklere bakalım. Yeşil renklere bakalım. Turuncu, sarı, turuncu. Burada bir kapalı turuncu gibi bir şey daha var. Pembe var. Ya bu pembe değilmiş, mormuş ya. Mor değil mi? Yani pembe çıkmadı ama mor da güzel. Yeşil, beyaz. Burada fanların hızını arttırıp düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada fan hızı diye. Burada tek tuşla işte e, ileri geri. Hani bazı modellerde sürekli diğer moda gelmek için bütün hepsini geçmeniz gerekiyor ama bunda şöyle bir güzel özellik yapmışlar. Mesela bunu geçiyorsun. Geri gelmek için tekrar üst tuşa basınca tekrar aynı yerine geri geliyor. Burada fanın parlaklığını ve şöyle görüyorsunuz. Fanları komple kısabiliyorsunuz. Mesela oyun oynarken gözüme e, fanların ledleri vuruyor derseniz böyle kısıp böyle de açabilirsiniz tekrar fanların ledlerini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fanlarımız da çalışır durumda. Söylediğim gibi ilk başta kablolar değiyor fanlara, onlara dikkat edin. Ee, ilk çalıştırdığınızda fanların yapraklarını kırma olasılığınız olabilir. Çalışmadan önce kablolara bir bakın. Ee, kasamız A T X anakartları destekliyor. Ee, şu anda zaten biz sistem toplarken bakacağız. Bizim elimizde X doksan dokuz soket büyük kocaman bir anakart var. Sığdırabilirsek bu kasaya çok güzel olacak. Şöyle ben sizin için kasanın jelatinlerini de açıyorum. Biliyorum jelatinleri çok seviyorsunuz.
Ve yan kapağımız arkadaşlar cam arkadaşlar. Bu arada çift taraflı arkadaşlar bu naylon poşetler arkadaşlar, jelatinler çift taraflı yapıştırılmış. Yani bir tarafı çıkarınca niye böyle kötü gözüküyor demeyin. Çünkü camın diğer tarafında da jelatinlerden mevcut. Camımızı şöyle bir kenara aldıktan sonra şöyle kasanın içine bir bakalım. Arkadaşlar kasamızın içi bu şekilde. İki tane alt tarafa fan takabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca bu alt tarafa e, S S D de takılıyor diye biliyorum. E, şu şekilde kablolama delikleri var. Kablolarken sıkıntı yaşamayacağız. Ayrı şekilde şurada da üç tane delik var. Bu deliklerden kabloları çıkarabiliyoruz. Fanlarımızın markası Snowman. Şöyle göstereyim. Snowman, Snowman diye yazılıyor. Snowman marka fanlar. Yani üflemesi de fena değil. O kadar aşırı sesli de çalışmıyorlar. Şu ön taraftaki jelatinleri de sökelim. Ayrıca benim kasam çok ısınıyor diyenlere de güzel bir çözüm var burada arkadaşlar. Sanki satıcı firması benim arkadaş. Nasıl tanıtıyorum değil mi? Şöyle tanıtırım ya. Şöyle şunların jelatinlerini de bir çıkaralım. Gördüğünüz gibi komple burası açık bırakılabiliyor. Bu da çok güzel bir detay arkadaşlar. Aynı zamanda ön tarafta karartılmış cam arkadaşlar. Temper glass mı diyorlar, öyle bir şey diyorlardı bunlara. Çok da basit açılışı var arkadaşlar. Parmak vidalar sayesinde tornavida gerek duymadan baktığınız sistem aşırı ısınıyor. Hemen bunu önden çıkarırsınız. Tabii pek ısınacağını da sanmam çünkü kasanın üst tarafı da açık arkadaşlar. İstediğiniz zaman üst tarafa da iki tane fan takabiliyorsunuz. Yani totalde üç, dört, beş, altı, yedi tane fan takılabilir. Şu an üstünde gelen fanlar üç adet. iki tane yüz seksen, bir tane de yüz yirmilik fan takılı. Şöyle şurayı bir göster. Toz filtresi var yapışkanlı. Kasada ayrıca bir tane U S B üç sıfır, iki tane U S B iki sıfır, kulaklık ve mikrofon portu da mevcut. Aynı zamanda reset tuşu, kumanda, diyelim ki kumandamız bozuldu veya kaybettik. Buradan L E D'leri değiştirmek için bir tuş var.
Ayrıca onu da e, kontrolcü panele ekleyebiliyorsunuz. Diyelim ki bu fanları değiştirmek istediniz. Başka bir fan aldınız. Direkt bu kontrolcü düğmeye basış yaparak, takarak değiştirebilirsiniz. Burada güç düğmesi vesaire mevcut. Arkadaşlar kasamız gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Güç kaynağı bölmesi yani çok büyük güç kaynakları sığmasa da normal A T X boyutundaki güç kaynakları sığıyor. Birazdan zaten biz de deneyeceğiz. Aynı zamanda burada bir hard disk bölmesi var. Bir adet hard disk, üst tarafa da S S D takılabiliyor aynı zamanda. Arkadaşlar bu aparat da şu an aşağıdaki vidalardan çıkartılabiliyor. Şurada iki tane vidası var. Hani ben bunu hard diski nasıl takacağım veya S S D'yi nasıl takacağım diyenlere şurada iki tane vidası var. Bunları sökerek bu aparatı dışarı çıkarabiliyorsunuz. Ama ben kasayı beğendim. sekiz yüz lira bir fiyatı var. Şu an belki ben video çektiğim zaman fiyatı artmış da olabilir, düşmüş de olabilir. Ee, şu an zaten dolar on sekiz elli beş mi o civarlarda bir şeydi. on sekiz buçuk lira. Kasayı ben e, pazar günü aldım. Pazar günü akşam sipariş verdim. Bugün günlerden ne? Neyse unuttum ne zaman sipariş <laughs> verdiğimi. Şu an takip edemedim onu. Ama iki gün falan sürdü kasanın gelmesi. Yani iki günde elinize ulaşıyor. Trendyol'dan aldım bu kasayı bu arada. Ee, isteyen açıklama kısmına link eklerim.
Çarşamba verdik. Salı, şey cumartesi geldi.
Yani çarşamba verdik. Doğru. Benim aklımda pazartesi diye, pazar günü diye kalmış. Yani kasa güzel. Ben fanların böyle güzel çıkacağını ummuyordum. Yani standart normal bir fan takarlar diye düşündüm ama gayet güzel geldi bana. Hele ki şu renk geçişleri gayet iyi. Yani kullanılabilir güzel bir kasa. Yani malzeme kalitesi de o kadar kötü değil. Yani kasanın bir ismini bulamadım ama büyük ihtimal e, fanlar Snowman olduğuna göre bu kasanın da farklı farklı modelleri çıkabilir karşınıza. Mesela diyelim ki Dark halinde de çıkabilir. E, Everest ya da Rampage olarak da çıkabilir. Çünkü kasanın herhangi bir model şeyi yok. Sadece gaming kasa yazıyor.
Rajin Tek'e de çok benziyor.
Evet. Yani normal bir anakart, ekran kartı rahatlıkla sığar ya. Yani şuradaki şeye bakılacak olsak üç fanlı bir ekran kartı sığar mı bilmiyorum ama bizim elimizde şöyle iki fanlı bir ekran kartı mevcut.
dokuz yüz yetmiş G T X. Yani şöyle takıldığını varsayarsak yani arada şöyle bir fark daha kalıyor. Yani bazı üç fanlı ekran kartları rahatlıkla sığar diye düşünüyorum. Çünkü yeni çıkmış olan ekran kartları aşırı büyük. Sığar mı sığmaz mı onu bilmiyorum. Zaten kasa üstünde size gösterdim boyutlarını. Oradan bakarak öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar yeni bir inceleme videosunda görüşürüz. Eğer kasayı beğendiyseniz açıklama kısmına yazın. Eğer alıp da sorun yaşayanlar varsa onlar da açıklama kısmına yazsınlar. Başka bir inceleme videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.